Abi ya.
Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte
Arkadaşlar. Beyler gidiyor. Allah! Allah!
efsaneleşmiş mi diyeyim yoksa efsanelerim mi yaptı diyeyim.
Patladık lan. Nerede uçak? Şurada.
Çoğunlukla efsanelerin diyeyim.
Da bir şey olmuyor.
Onların yaptığı hareketleri yapacağız.
Bu kömür bir şeyler Abi çok büyük şu anda arkadaşlar şeylerden Ne geliyor ya?
Bir tanesine geçiyoruz şu an Yusuf, pardon. Yusuf de yok, Dream'in yaptığı bir şey.
Oğlum diye kadar vallahi acıktım ben beyler.
Aa doğru, dur dur.
Yiyeceğim. Hadi. Ye ye ye. Abi bu tung tung sahur bundan bile daha sıkıntılı beyler.
Neyse arkadaşlar. Şimdi videoya geçelim.
Kömür koyuyorum beyler. Çalıştırdığım an gideceğiz. Hazır mıyız? Hadi. Full yukarıya uçmak.
Neyse arkadaşlar.
Tamam. Yukarıya uçacağım.
Şimdi buradan atlayacağım.
Böylece yakıtımız bittiğinde düzelebiliriz en azından.
Dur şu merdiveni koyalım şeye.
Haydi bakalım. Tamam. Basıyorum ve yukarıya uçacağım arkadaşlar.
Birinci deneme.
Yukarıya basıyorum. Hadi. Hadi. Öyle yapma.
Bir daha ikinci.
Hadi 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 hadi.
Ha, ikinci denemedi.
Abi beyler.
Çok kolay la.
Beyler yukarıda bir şey var. Bulutların orada. Ne var? Lan vallahi şurada bir şey var.
Ah, burnu kaşınıyor ya.
O ne lan? Orada pis gibi bir şey var. Beyler oraya gitmemiz lazım.
Şaka.
Nasıl gideceğiz? Aa bak şurada bir iglo var. Belki iglodan bir şeyler alabiliriz. Bir dakika. Şu igloya gidelim arkadaşlar. Bizim o havadaki yere gitmemiz lazım. Beyler vallahi orada bir şey var. Bir dakika. Şimdi daha güzel bir.
Şimdi
Hadi. Hadi. Allah.
<coughs> arkadaşlar
Tamam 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 tamam. Tamam. Tamam ne olur bir şeyler olsun. Ne olur ne olur ne olur.
buradan atlayacağız.
Beyler beyler ayva yedik galiba.
Merdivenle tutunmaya çalışacağız.
Vallahi hiçbir şey yok.
<laughs> Benim videoyu aldığım arkadaşım 30 40 50 60 tane denemede anca yaptı.
Vallahi bir şey yemeyiz ya burada. Aa! Yes kömür. Oha kömürler oldu. 4 tane kömür. Aa burada yakıt harbiden geliyor. Abi yakıt sorunu Beyler şimdi şuraya iniş yapmaya çalışacağız.
Bakalım biz kaçıncı denemede yapacağız.
Gelin tamam. Bunlar var ya bu kömürler oraya kadar götürür. Ya Ahmet gel şuraya Allah aşkına ya.
Belli diye yetişemeyeceğim ya. Hop.
Allah aşkına.
<gasps> İkinci denemede dostum o videoyu o arkadaşıma gönderirim.
Şimdi yapıyoruz. Haydi bakalım arkadaşlar.
Oğlum bu kadar kolay olamaz lan.
Kalkışımızı yaptık. Haydi bakalım tamam. Bu kömürler bizi götürecektir diye düşünüyorum. Arkadaşlar görüyorsunuz değil mi ne kadar
Evet arkadaşlar, şimdi devam ediyoruz kaldığımız yerden.
güzel oldu.
Şimdi Yusuf T'nin yaptığı bir atla...
Arkadaşlar bıraktım şu anda uçuyor.
Allah kahretsin.
Beyler yanınıza bakın.
Aa, kovayı koymayı unuttum.
O ne lan tövbe estağfurullah beyler.
Bir dakika.
Çünkü içeriye çalışıyoruz.
Evet sayın seyirciler, küçük bir aksaklık oldu.
Tamam bak kalkış ve park edebilirim beyler. Tamam.
Şimdi aksaklığı giderdik.
Park ettik gayet güzel bir şekilde. Hadi bakalım gidelim.
Devam edeceğiz.
Ve oh be evet.
Niye
Bas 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 bas.
Toprağımızı adımızı attık.
Niye kızım çoru?
Yalnız beyler fark ettiniz mi? Havalar biraz ısındı gibi sanki. Evet.
Hiç de ısınmadı burada havalar değil mi Kerem?
Gerçi evimiz çok sıcak ya.
Ana.
Bence havaların ısındığından değil de neyse. Gelin bakalım beyler.
Öf, olmadı.
Çok dikkatli olmamız lazım. Şimdi buradan şöyle atlayıp şuraya gelmemiz lazım. Hadi. Adem, Adem aldım seni.
Öldürmedik oğlum. Ne biçim ya?
Ya tut tut. Ha, bak bak bak. Adem atarım ha seni. Bak bak inan yaparım. Lan dur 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 dur. Tamam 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 tamam. Aa burada tabela var. Ne diyor?
Lan ben niye burada doğdum? Bir dakika.
Ödül için yarışmayı tamamla. Ödül için yarışmayı tamamla. Beyler o zaman burayı tamamlamamız lazım. Burada parkur var. Bu tarafta da aynısı var.
Ya siz de görün bakın.
Beyler farklı yerlerden gidelim.
Bakın saçmalığa bakın ya.
Ben buradan gidiyorum. Aa, Ben de buradan gidiyorum.
Ne biçim öldürmeye yer yapmışım ya.
Öldüm. Geliyorum geliyorum, bu sefer yapacağım. Ulan o slime'dan ben nasıl hasar aldım lan? Tamam çok güzel. Amaş gel. Oha oğlum nasıl atladın oraya? Oha bu ne lan? Bir dakika.
Bir tık fazla yapmam lazım.
Kapı var. Böyle çarpışıyorlar. Ama burada hani çok az mod olmasına rağmen bir anda oyun çöktü arkadaşlar ya.
Neye? Dondurma.
Ve sanırsam bak iyice çöktü.
Peki neredeydin sen?
Ya kesin bir şeyler oldu valla.
Markete gittim değil mi?
Aynen.
Ben oldu sayarım.
Bu arkadaşlar kim
Ben oldu sayarım.
Hayır.
karşıma çıkartıyorsa karşıma karşıma çık.
Ben oldu sayarım. Don bakayım.
Yoksa ne olur? Beyler ne olur? Ne olur?
Ha.
Ne olur?
Soğuk değil miydi kapı?
Don bakayım.
Çok az bir şey esiyordu anne ya.
Ha.
Don lan.
Yani o dondurucu bir soğuk yok.
3 tane efsane işte.
Burası galiba ceylan yapıyordu o kadar.
Yani ben yapabildim kolayca.
Ama şey tamam zaten kış günü soğuk yok.
Hatta bir tane daha deneyeyim.
Zaten kış değil çocuklar.
Ya öyle hani durulmayacak gibi değil.
Ama çocuklar şey.
Aşırı. Ben aldım.
Ay yerim onu bağlarını ver. Gel bakalım şişirelim onları hadi gel.
Balon balon balon.
Seni yerim bu ballı suratını benim. Bilem oyna. Haydi bilem oyna.
Ben nerede oyunum abi?
Oyna bakayım. Ne?
Hayır, şu an olmaz.
Alayım onları.
Hayır.
Evet arkadaşlar.
Ha buraya Bir daha buraya, bir daha yap.
Bir kez daha deniyoruz.
Gel bakayım. Yerim bakacağım bunu. Yürü yürü. Ver bir tane şişireyim bakayım.
Olmadı.
Atıyor.
Ne bu?
Devam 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 devam.
Gancası mı?
Şey olmadı.
Evet.
Ana, ben bunu saymam.
Ha, gancasını atma, ayağımızı keser. Ver atalım çöpe.
Pembe.
Ben bir aptalım. <laughs>
Pembe.
Şu an mikrofon kullanıyorum.
Canım sevdiğim
Anneanne
İnşallah iyi geliyordur.
şey.
Patlamamış. Hop. Kovayla atlamam. Kovayla atlayacağım. Ana.
Balon nerede balonlar? Balonlar.
Tekrar.
Yani.
Bum. Ay ya öf, tam koyacakken.
Ha. Kerem abini bur abisi. Poyraz abini burada kaçmasın havası.
Slash.
Abini çevir. Çevir. Çevir bana abi. Çevir. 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 Çevir.
Bir kez daha deniyoruz.
Çevir. Çevir.
Bas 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 bas.
Çevir.
Hop. Ana.
Çevir.
Öf.
Al Doğa.
Aa. Tamam, anladım anladım anladım.
<laughs> Yerim seni.
Abi.
Getir şişirelim onu bir daha bir yerim.
Ya bu da şişeleri. Hadi. Yok.
Arkadaşlar devam ediyoruz.
Anne bir de patenim nerede?
Uhu.
Dedim ya anneciğim senin patenin sana olan paten yoktu.
Hop. Hop ana.
Biz başka yerden alalım dedik.
Öf.
Ya burada da şimdi ha bunlar ne?
Neyse yürü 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 yürü.
Bunlarla nasıl yürüyecek bu uşaklar?
Aldınız mı acaba?
Düştüler kırdı bir yerlerine.
Aldınız mı?
Alışacaklar.
Ha alışacaklar.
Anan. Ay Allah.
Anne.
Yok yoktu ki anneciğim, bir tane vardı.
Bas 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 bas.
Biz de balon aldık ya.
Allah akıl fikir versin sana ya.
Ver bakayım ben de deneyeyim bir.
Anan.
Evet.
Ben az önceki gibi yapmam lazım ya.
Evet.
Zor zor. Onlarla durulur mu?
Ama şey yap, ayakkabı bağcıklarını yap.
Kaç liraya aldınız onları?
600.
Aha yaptım.
Ya o zaman ben bunları alacağım.
Yaptım. Yaptım. Gel lan buraya.
Ortada buna
Neden ama
Ana.
para vereyim.
ben gelebilir miyim?
Yaptım.
Ben geleyim.
Nereden buldun bunları?
Ya Poyraz sen gerizekalı mısın?
Ben aldım ya. Anne çocukluğundan bağırmayın.
Ama bunlar kızım iyi bir şey al. Bunlar nedir de bunu alacaksın? Başka bir şey alsın.
Oh yeah, ne haber
Bu tehlikeli bunlar için.
Anneciğim tamam anneciğim.
abi?
Aldık işte çok geç artık.
Ben de yapacağım.
Verin onları geri.
Ya sana ne? Ben senin aldığın eşyaya karışıyor muyum?
İyi bir şey olsun o uşaklara da düşsünler.
Ona girmiyor. Ona girmiyor.
Girer. Benim yaptığın tek.
Dur uğraşamam ben şimdi.
Bağcıklarını yapsana ev.
Arkadaşlar kardeşim katıldığı için onu attım.
Senin aldığın şeyler de. Ben abi onlar şeyler mi alayım?
Anne bırak
Karışıklasın bana.
<laughs> Anlamıyor
ya.
Gerizekalı ya.
çocuk. <laughs> Neyse.
Ne atıyorsun lan?
Bu kirlilik olmaz bunda ya.
Neyse. Ya arkadaşlar like atmayı unutmayın.
Anne ya beni attı.
Abone olup like atmayı unutmayın.
Al doğru.
Şu domuz.
Hiç kimse yapamam.
Aa dur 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 dur. Bir dakika.
Ne?
Anne sen bunu şişirir.
Anamı kaybet.
Ama
Evet.
Şu an şuradan bir de bir şey göstereceğim.
bunu giy. Bak bunu da sana aldım. Belki bağırsakların çalışır.
Ha şimdi çıktım burada tek var şaşırdım kendimden.
Şu an örs.
Burası çıkartıyor.
Ha böyle bir şey mi var? Neymiş
Örs.
Ondan diyorum işte.
onun adı?
Bunu yiyorsun, git tuvaletten çıkma.
İyi.
İsim.
Neymiş o? Lifa lif. Lifa lif. Allah Allah.
Ad.
Gelsenize ya. Ya balkona çıkalım.
Etini. Eti lifeli.
Ya balkona ya mutfağa. Bir kez deneyeceğim.
Baban da geliyor şimdi.
Dene aşkım.
Ha bak sana soğuk var.
Benim ya.
Balkon soğuk.
Ben de al
Hepsi akşam soğuk.
Mutfağa çıkalım.
Arkadaşlar Technoblade.
Gel onun bağcıklarını yapayım. Sol ayağını giy. Onu bana ver. Solu giy.
Technoblade.
Bence hiç giyme onları oğlum.
Bence T büyük olsun.
Bırak bir yere giyme.
O ne? Ben
Technoblade adamdır.
Al bakayım cebine verirsin.
Hadi bismillah olur mu?
Yere yaramaz.
Ne olmadı tövbe.
Sever öyle şeyleri bak.
Bir de normal deneyelim bakayım olacak mı?
Öyle şeyleri sever. Al.
İsmi küçük yapalım.
Atıyorum Bim'den.
Technoblade.
Neymiş o yaprak?
Ne kaç lira bu arada?
İnşallah doğru yazıyorumdur.
27 lira falan.
Ha bu.
Kötü vallahi.
Ha, olmadı. Arkadaşlar bu da yalan çıktı.
Ne var kız? Şu minik şap bardaklarından ver bak.
Herkese görüşürüz. Ben kaçıyorum. Siz de video like atıp abone olmayı unutmayın. Türkçe konuşamıyorum az kalsın. Neyse hadi görüşürüz. Neden videodan çıkmadın?
Al benim kızımı.
Neden hala izliyorsun? Neden? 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 Neden?